Bismillahirrahmanirrahim. 9. Nota. Bil ki nev-i beşerde nübüvvet, beşerdeki hayır ve kemalatın fezlekesi ve esasıdır. Dini hak, saadetin fihristesidir. İman bir hüsnü münezzeh ve mücerrettir. Madem şu alemde parlak bir hüsün, geniş ve yüksek bir feyiz, zahir bir hak, faik bir kemal görünüyor, bilbedahe hak ve hakikat nübüvvet içindedir ve nebiler elindedir. Dalalet, şer ve hasaret onun muhalifindedir. Mehasin-i ubudiyetin binlerinden yalnız buna bak ki, Nebi aleyhisselam ubudiyet cihetiyle muvahhidinin kalplerini id ve cuma ve cemaat namazlarında ittihad ettiriyor ve dillerini bir kelimede cem ediyor. Öyle bir surette ki şu insan mabudu ezeliğinin azameti hitabına hadsiz kalplerden ve dillerden çıkan sesler, dualar, zikirler ile mukabele ediyor. O sesler, dualar, zikirler birbirine tesanüt ederek ve birbirine yardım edip ittifak ederek öyle geniş bir surette mabud-u ezeliğinin uluhiyetine karşı bir ubudiyet gösteriyor ki, güya küre-i arz kendisi o zikri söylüyor, o duayı ediyor ve aktarı ile namaz kılıyor ve etrafı ile semavatın fevkinde izzet ve azametle nazil olan Ekimus salah emrini küre-i arz imtisal ediyor. Bu sırrı ittihad ile kainat içinde bir zerre gibi zarif, küçük bir mahluk olan şu insan, ubudiyetin azameti cihetiyle Halik-i arz ve semavatın mahbub bir abdi ve arzın halifesi, sultanı ve hayvanatın reisi ve hılkat-ı kainatın neticesi ve gayesi oluyor. Evet, eğer namazların arkasında, hususan bayram namazlarında bir anda Allahu Ekber diyen yüzer milyon insanların sesleri alem-i gaybda ittihad ettikleri gibi, alem-i şehadette dahi birbiriyle ittihad edip içtima etse, küre-i arz tamamıyla büyük bir insan olup, azametine nispeten büyük bir sada ile söylediği Allahu Ekber'e müsavi geldiğinden, o müvahhidinin ittihadı bir anda Allahu Ekber demeleri, küre-i arzın büyük bir Allahu Ekber'i hükmüne geçiyor. Adeta bayram namazlarında alem-i İslam'ın zikir ve tesbihiyle zemin zelzele-i kübraya mazhar olup, aktaru etrafı ile Allahu Ekber deyip, kıblesi olan Kabe-i Mükerreme'nin samimi kalbiyle niyet edip, Mekke ağzıyla, Cebeli Arefe diliyle Allahu Ekber diyerek o tek kelime etrafı arzdaki umum müminlerin mağara misal ağızlarındaki havada temessül ediyor. Bir tek Allahu Ekber kelimesinin aksi sadası ile hadsiz Allahu Ekber vuku bulduğu gibi o makbul zikir ve tekbir semavatı dahi çınlatıp berzah alemlerine de temevvüc ederek sada veriyor. İşte bu arzı böyle kendine sacid ve abid ve ibadına mescid ve mahluklarına beşik ve kendine müsebbih ve mükebbir eden Zat-ı Zülcelal'e yerin zerratı adedince hamd ve tesbih ve tekbir edip ve mevcudatı adedince hamd ediyoruz ki bize bu nevi ubudiyeti ders veren Resul-i Ekrem aleyhisselatu vesselamına ümmet eylemiş. 10. Nota. Bil ey gafil, müşevveş nefsim! Cenab-ı Hakk'ın nuru marifetine yetişmek ve bakmak ve ayat ve şahitlerin ayinelerinde cilvelerini görmek ve berahin ve deliller mesamatı ile temaşa etmek iktiza ediyor ki, senin üstünden geçen, kalbine gelen ve aklına görünen her bir nuru tenkit parmaklarıyla yoklama ve tereddüt eliyle tenkit etme. Sana ışıklanan bir nuru tutmak için elini uzatma. Belki gaflet esbabından tecerrüt et, onlara müteveccih ol, dur.
Çünkü ben müşahede ettim ki marifetullah'ın şahitleri, bürhanları üç çeşittir. Bir kısmı su gibidir. Görünür, hissedilir, lakin parmaklarla tutulmaz. Bu kısımda hayalattan tecerrüd etmek, külliyetle ona dalmak gerektir. Tenkit parmakları ile tecessüs edilmez, edilse akar, kaçar. O ab-ı hayat parmağı mekan ittihaz etmez. İkinci kısım hava gibidir, hissedilir fakat ne görünür ne de tutulur. Ona karşı sen yüzün, ağzın, ruhunla o rahmet nesimine karşı teveccüh et, kendini mukabil tut. Tenkit elini uzatma, tutamazsın. Ruhunla teneffüs et. Tereddüt eliyle baksan, tenkit ile el atsan, o yürür gider. Senin elini mesken ittihaz etmez, ona razı olmaz. Üçüncü kısım ise nur gibidir. Görünür, fakat ne hissedilir ne de tutulur. Öyleyse kalbinin gözüyle, ruhunun nazarı ile kendini ona mukabil tut ve gözünü ona tevcih et, bekle. Belki kendi kendine gelir. Çünkü nur el ile tutulmaz, parmaklar ile avlanmaz. Belki o nur ancak basiret nuru ile avlanır. Eğer haris ve maddi elini uzatsan ve maddi mizanlarla tartsan, sönmese de gizlenir. Çünkü öyle nur, maddide hapse razı olmadığı gibi kayda da giremez, kesifi kendine malik ve seyyid kabul etmez. 11. Nota. Bil ki Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın ifadesinde çok şefkat ve merhamet var. Çünkü muhatapların ekserisi cumhur-u avamdır. Onların zihinleri basittir. Nazarları dahi dakik şeyleri görmediğinden, onların besateti efkarını okşamak için tekrar ile semavat ve arzın yüzlerine yazılan ayetleri tekrar ediyor. O büyük harfleri kolaylıkla okutturuyor. Mesela semavat ve arzın hılkati ve semadan yağmurun yağdırılması ve arzın dirilmesi gibi bilbedahe okunan ve görünen ayetleri ders veriyor.
O hurufu kebire içinde küçük harflerle yazılan ince ayata nazarı nadiren çevirir, ta zahmet çekmesinler. Hem üslubu Kur'ani'de öyle bir cezalet ve selaset ve fıtrilik var ki, güya Kur'an bir hafızdır. Kudret kalemiyle kainat sahifelerinde yazılan ayatı okuyor. Güya Kur'an, kainat kitabının kıraatıdır ve nizamatının tilavetidir ve nakkaş-ı ezelisinin şuunatını okuyor ve fiillerini yazıyor. Bu cezalet-i beyaniyeyi görmek istersen, hüşyar ve müdakkik bir kalp ile Sure-i Amme ve Kulillahümme malikel mülk ayetleri gibi fermanları dinle. 12. Nota. Ey bu notaları dinleyen dostlarım! Biliniz ki ben hilaf-ı adet olarak gizlenmesi lazım gelen Rabbime karşı kalbimin tazarru ve niyaz ve münacatını bazen yazdığımın sebebi, ölüm dilimi susturduğu zamanlarda dilime bedel kitabımın söylemesinin kabulünü rahmet-i ilahiyeden rica etmektir. Evet, kısa bir ömürde hadsiz günahlarıma kefaret olacak muvakkat lisanımın tevbe ve nedametleri kafi gelmiyor. Sabit ve bir derece daim olan kitabın lisanı daha ziyade o işe yarar. İşte 13 sene, haşiye, bu risalenin telifinden 13 sene evvel. İşte 13 sene evvel dağdağlı bir fırtınay ruhiye neticesinde eski Said'in gülmeleri, yeni Said'in ağlamalarına inkılap edeceği hengamda, gençliğin gaflet uykusundan ihtiyarlık sabahıyla uyandığım bir anda şu münacat ve niyaz Arabi yazılmıştır. Bir kısmının Türkçe meali şudur ki: Ey Rabbi Rahimim ve ey Halik-i Kerimim! Benim sui ihtiyarımla ömrüm ve gençliğim zayi olup gitti. Ve o ömür ve gençliğin meyvelerinden elimde kalan elem verici günahlar, zillet verici elemler, dalalet verici vesveseler kalmıştır.
Ve bu ağır yük ve hastalıklı kalp ve hacaletli yüzümle kabre yakınlaşıyorum. Bil müşahede göre göre, gayet süratle, sağa ve sola inhiraf etmeyerek, ihtiyarsız bir tarzda, vefat eden ahbab ve akran ve akaribim gibi kabir kapısına yanaşıyorum. O kabir bu dar-ı faniden firak-ı ebedi ile ebedül abad yolunda kurulmuş, açılmış evvelki menzil ve birinci kapıdır. Ve bu bağlandığım ve meftun olduğum şu dar-ı dünya, kat'î bir yakin ile anladım ki, heliktir gider ve fanidir ölür. Ve bil müşahede içindeki mevcudat dahi birbiri arkasından kafile kafile göçüp gider, kaybolur. Hususan benim gibi nefsi emmareyi taşıyanlara şu dünya çok gaddardır, mekkardır. Bir lezzet verse bin elem takar çektirir. Bir üzüm yedirse 100 tokat vurur. Ey Rabbi Rahimim ve ey Halık-ı Kerimim! Küllü âtin karib sırrıyla ben şimdiden görüyorum ki, yakın bir zamanda ben kefenimi giydim, tabutuma bindim, dostlarımla veda eyledim. Kabrime teveccüh edip giderken, senin dergâh-ı rahmetinde, cenazemin lisan-ı haliyle, ruhumun lisan-ı kaliyle bağırarak derim. El aman, el aman, ya Hannan, ya Mennan, beni günahlarımın hacaletinden kurtar. İşte kabrimin başına ulaştım. Boynuma kefenimi takıp, kabrimin başında uzanan cismimin üzerine durdum. Başımı dergâh-ı rahmetine kaldırıp, bütün kuvvetimle feryat edip nida ediyorum. El aman, el aman, ya Hannan, ya Mennan, beni günahlarımın ağır yüklerinden halas eyle. İşte kabrime girdim, kefenime sarıldım. Teşyiciler beni bırakıp gittiler. Senin affu rahmetini intizar ediyorum. Ve bil müşahede gördüm ki, senden başka melce ve mence yok. Günahların çirkin yüzünden ve masiyetin vahşi şeklinden ve o mekanın darlığından bütün kuvvetimle nida edip diyorum.
El aman, el aman, ya Rahman, ya Hannan, ya Mennan, ya Deyyan, beni çirkin günahlarımın arkadaşlıklarından kurtar, yerimi genişlettir. İlahi, senin rahmetin melceğimdir ve rahmetellil alemin olan Habibin senin rahmetine yetişmek için vesilemdir. Senden şekva değil, belki nefsimi ve halimi sana şekva ediyorum. Ey Halık-ı Kerimim ve ey Rabbi Rahimim! Senin insan ismindeki mahlukun ve masnuun ve abdin, hem asi, hem aciz, hem gafil, hem cahil, hem alil, hem zelil, hem musi, hem müsin, hem şaki, hem seyyidinden kaçmış bir köle olduğu halde, 40 sene sonra nedamet edip senin dergahına avdet etmek istiyor. Senin rahmetine iltica ediyor. Hadsiz günah ve hatiatlarını itiraf ediyor. Evham ve türlü türlü illetlerle müptela olmuş, sana tazarru ve niyaz eder. Eğer kemali rahmetinle onu kabul etsen, mağfiret edip rahmet etsen, zaten o senin şanındır. Çünkü Erhamür Rahiminsin. Eğer kabul etmezsen, senin kapından başka hangi kapıya gideyim? Hangi kapı var? Senden başka Rab yok ki dergahına gidilsin. Senden başka hak mabut yok ki ona iltica edilsin. La ilahe illa ente vahdeke la şerike leke. Ahirul kelami fid dünya ve evvelul kelami fil ahireh. Ve bil kabri. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem.